Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Osman Kandemir. Bugün arkadaşlar sizinle beraber yeni gelen modu deneyeceğiz arkadaşlar. Tabi videosu çekmeden önce daha önce araştırdım hani. Bayağı bir oynadım bu modu. Öğrendim hani nasıl olduğunu. Size oyundaki bazı bug'ları ve size kolay leş almanızı sağlayacak bazı şeyleri göstereceğim arkadaşlar. Lütfen beni izlemede kalın.
Marked a location.
Videoyu beğenirseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz cansınız. Videoya geçelim. Evet arkadaşlar. Öncelikle size söylemem gereken arkadaşlar, şu kırmızı şeyi görüyorsunuz, ısı paketi arkadaşlar.
Reboça ileri çıktı. Caner ceza alanına.
Ondan kullanabildiğiniz kadar alın arkadaşlar.
Umut kafa gol!
Neden diyeceksiniz?
Umut attı.
Hemen söylüyorum arkadaşlar. O ısı paketi sizi çok işinize yarayacak. Özellikle de leş almanıza çok sağlayacak. Size birazdan onun kanıtını da göstereceğim. Ama önceden bir bahsedeyim nasıl bir şey olduğunu anlayın siz de. O ısı paketini arkadaşlar şu anda zaten görüyorsunuz 3.30 yazıyor haritanın altında ve onun yanında 6.57 yazıyor arkadaşlar. Onlar nasıl desem size, soğuğun ve alanın geleceğinin simgesi, siz de biliyorsunuz. Soğuk başladığı zaman arkadaşlar hesaplayın hani mesela kaç dakika, 4 dakika falan sürüyor benim bildiğim arkadaşlar soğuk. 4 dakikalık bir ısı bandı bastığınız zaman arkadaşlar 4 dakika boyunca size soğuk hiçbir şey yapamaz ve bu sayede istediğiniz yere gidebilirsiniz arkadaşlar. Bu da oyunun vermiş olduğu bir bug arkadaşlar. Ve bu sayede bayağı bir leş alacağınıza eminim arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Oyunun başında da arkadaşlar şansımız yaver gitti. M24 ile şey bulduk.
Fırın. Lan fırına gideceğim. Bir şey istiyor musun? Poğaça.
Evet arkadaşlar. Oyunun başında biz böyleysek oyunun sonunda birinciliği alabiliriz belki. Ha bu arada size drone'dan bahsedeyim. Drone arkadaşlar, bu oyundaki drone hani insanlar görmenize hani her yere girebiliyor drone.
İnsanlar görmenize çok yardımcı olacaktır. Hani bir yeri rushlamadan önce öncelikle size drone'dan orayı kesmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Hani içeride kaç kişi var? Nasıl oturuyorlar? Nasıl alabilirsiniz? O türden arkadaşlar. İşinizde çok yarayacaktır bunlar. Şu anda zaten kaç tane ısımatımız olmuş? Isınma paketi 14 tane. 5 tane de şurada var. Bunları da alıyoruz tabi arkadaşlar. Bırakmıyoruz. Isı paketi bırakmıyoruz yerde.
Form up on me.
Benim lootum tamam arkadaşlar.
Search for vehicles.
Ben bir alanın içine gidip geleyim. Evet arkadaşlar, şu anda motorla alanın içine geldik. Şimdi size göstereyim.
The blizzard has arrived.
Hemen arkadaşlar ısı paketine basıyorsunuz.
Please enter a building as soon as possible and light a fire to stay warm.
Mesela kaç dakika çıktı arkadaşlar? 4 dakika mı? 120, 240. 240 tanelik aşağıda görüyorsunuz. Orası 240 yazacak arkadaşlar. Orası 240 yazana kadar basıyorsunuz böyle. Zaten bir tanesi 30 saniye veriyor. 240 olmak üzere. 219. Evet arkadaşlar, 240 yaptık. Şimdi ölmeyeceğiz. Rushlayalım bakalım. Nereyle rushlayalım mesela arkadaşlar? Şu öncelikle şu benim takım arkadaşım bir alayım ben. Ölecek yoksa.
Let's go!
Evet arkadaşlar. Oldu bandı yok herhalde. Neyse. Zaten bu hileyi bilen 3-5 kişi. Çok kimse bilmez bunu. Nereye basmak istiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle büyütelim haritayı. Şurada gerçek insanlar olabilir. Şuraya basmak istiyorum arkadaşlar ben. Bakın arkadaşlar, hiçbir şekilde canım gitmiyor. Bunun sebebi de işte o ısı bantları. Isı bantları kullandığınız zaman hiçbir şekilde canınız gitmeyecektir. Ölmeyeceksiniz de. Sadece yeteri kadar kullanın yeter. Ne eksik ne fazla.
Bu arada arkadaşlar oyun çok kasıyor.
Form up on me.
Şu anda arkadaşlar sadece canım şeyden gidiyor. Şu anda arkadaşlar tahmin ediyorum ki içeride bir tane bot var diye tahmin ediyorum.
Oldu amına koyayım. Bekle orada ben göstereyim bu. Sikerim böyle şey.
Evet arkadaşlar. Şu anda karşımızda bir bot var.
Ve Boça ileri çıktı. Caner ceza alanına. Umut kafa gol!
Evet paketi.
The blizzard has passed.
Evet. Kar fırtınası geçti gördüğünüz gibi. Benim arkadaş da gidiyor.
Ses demedim. Oldu demek sesler mi ya? Re.
Evet arkadaşlar, bakın bu yöntemi kullanarak bayağı bir adam öldürebilirsiniz. Siz de gördünüz zaten. Sadece sessiz durmayın. Hani ben de size göstermek için şansıma bir bot geldi, iki tane. Neyse arkadaşlar, bu video böyle olsun. Devam edelim bakalım arkadaşlar. Lootlar toplayalım.
Ama botları öldürdüm, acıdım ya. 2-3 tane daha aileleri olsa tam olacakmış. Adamlar keyif keyif. Vallahi diyorum adamları keyif keyif. Şurada bir tane burada var be. Şuradan ne atabilirim ben? Şuradan bir tane sis atalım. Şurada. Hemen aracıma gideceğim arkadaşlar.
Bomba bir şey. Mevzinin hepsi bir takımın hepsi.
Evet arkadaşlar, siz de böyle videolar gelmesini istiyorsanız beğenip yorum yapıp like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Yemesi sağlamak.
Siz beğenip yorum yapıp like attığınız sürece ben sürekli böyle videolar atacağım arkadaşlar. Karşımıza drop düşmüş. Drop'u keseriz. Drop'u keseriz. Ben ne yarışmıyor yapıyorsunuz siz ya? Neye ateş edin lan?
Let's go!
Evet arkadaşlar, şimdi de drone'u kullanalım. Drone.
Form up on me. The blizzard will arrive in 60 seconds. Please enter a building and light a fire to stay warm.
Firing sounds detected.
Şu anda adam gördüm arkadaşlar.
The blizzard has arrived. Please enter a building as soon as possible and light a fire to stay warm.
Evet arkadaşlar, bu kadar yeter. Drop'u alan çıkmadı herhalde arkadaşlar. Vallahi şaşırdım.
Form up on me.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Mermi biteceği zamanı buldun ya. Adamda ne kask kaldı ne yelek kaldı ya. Şuna bak, bir tane bot arkadaşlar 5 ele ateş ettik ya.
Form up on me! The blizzard has passed.
Şu çantada dürbün var mı diye bakacağım arkadaşlar. Bir 6x.
Help! Help! Help!
Şuna bak ya. Nereye saklanıyorsun sen ya? Neyse arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz cansınız. İyi ki videoma geldiniz. İyi günler. Hepinizi seviyorum.